Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere kısa bir şekilde bina performans düzeylerinden bahsedeceğim. Arkadaşlar bu düzeyleri nerede kullanıyoruz? Öncelikle yani benim de hem de kullanmış olduğum ve öncesinden hani ufak tefek dersleri görmüş olduğum, yani herhangi bir bina düşün, eski bir bina ve bu binanın performans düzeyini belirlerken ve ona göre bir güçlendirme yapacakken bu düzeyleri kullanıyoruz. Çünkü binanın performansını belirleyip ona göre işte ötelenme olsun, yer değiştirme olsun, o değerleri belirleyip hangi sınırlı hasar mı, işte kontrollü hasar mı neyse veya göçmenin önlenmesi olsun, hangi hasar düzeyine denk geliyorsa ona göre performans düzeyini belirlemiş oluyoruz. Burada kesintisiz kullanım, hani herhangi bir hasarın kabul edilmediği hasarlar ve ona karşılık gelen binalar. Sınırlı hasar ise işte belli düzeyde kabul edilebilir olan binalar. Kontrollü hasarlar, hasar dediğimiz binalarda, yani bizim mevcut şu anda da yaptığımız binaları dizayn ederken aslında kullandığımız şu iki durum. Göçmenin önlenmesi ise hani göçmeden bir önceki level aslında. Bu şekilde sınır hani düzeyleri var. Performans düzeyleri. Burada dediğim gibi önemli olan bizim burada hani nerede kullandığımız, biz bunları hani deprem tasarımı yaparken en başta bir de tasarlanmış bir binanın hasarını, hasar türünü belirleyip ona göre güçlendirme yapacakken bu durumları kullanıyoruz. Şimdi yönetmekte bunlar nerede var onlara bakalım. Şimdi arkadaşlar şuraya geldiğiniz zaman bakın bu kısımda binanın hani yapım şeyine göre, malzemesine veya işte türüne göre burada performans hedefleri var. İşte K, K, S, H gibi belirlenmiş. Bunlar sınırlı hasar, kontrol hasar gibi. Atıyorum normal bir betonarme bina için, deprem düzeyi 2 için işte DTS 1 olsun. Kontrollü hasar istiyor bizden. Yani şu benim demiş olduğum. İşte atıyorum DD3 için işte sınırlı hasar istiyor vesaire. Bu durumları buradan görüyoruz. Bunlarla alakalı tanımları da yine bölüm 3.4'te yapmışlar bize. Bir de onun dışında şu ileriki kısımlarda hani nerede var derseniz, Bunu şu an tam bulamayabilirim ama şuralarda bakın görüyorsunuz şurada. Şurada işte kontrollü hasarla alakalı, işte göçmen önlenmesiyle, yani bölüm 5'te 5.8'de burada dönme değerleri, işte yer değiştirme değerleri vesaire var. Bunlara göre biz plastik mafsallarda bulduğumuz dönme değerleriyle karşılaştırıp hani herhangi bir aralığa denk geliyor mu veya hangi hasar oluşuyor, onları buradan belirliyoruz. Burada da yine kullanıyoruz. Tabi birçok yerde kullanılıyor ama ben bildiğim kısmı anlattım size. Bu şekilde herhangi bir eksik veya eklemeniz gereken bir şey olursa yorumlara yazarsınız. Özellikle hani güçlendirme binası yapmış veya o alanla alakalı hayaller olan veya hedefleri olan kişiler bunları araştırıp ona göre çalışmalı bence. Bu şekilde bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.